Minişler ormanda bir gün. Arkadaşlar bunun adını görmeseniz daha iyi olacak. Çünkü okulum söylüyor orada. Göstereceğim, sorun yok. Belki de vardır, arkadaş olabiliriz. Tabii benim arkadaşlarımı söylemeden. Of, iyi ki bu piknik yerine gelmişiz. Sen hala buna piknik mi diyorsun? Buna da piknik değil canım. Bunun adı bir doğa harikası. Benden kaçma. Pepperwinkle. Sakın bir daha buna piknik diyeyim deme. Demiyorum Çilek. Benim adım hala ezberlemedi. Karamel. Karamel değil. Oh. O en sevdiğim başladı. En sevdiğim. O zaman izleyelim. Ah kanka, iyi ki buraya gelmişiz var ya. Aynen Winnie, bu sefer haklı çıktın. Yani buraya gelmeseydik ben asla kafamı o Zoe'nin yanında temizleyemedim zaten. 2 gün sonra gelecek ya, of. Aslında o şey Roma'ya gitmişti değil mi? Fotoğraf çekimleri için şu Blight'la. Aynen. Ama yani ondan kurtulabildiysek bana da eh be yaşa be dünya ya diyorum o kadar. Ya aslında o kadar da kötü bir kız değil. Aynen ya. Yine abarttık. Yine abarttık. Kızlar. Biraz çekilsiniz, ben de baksam diyorum. Yani şu an en iyi bakan benim sanki. Biz hiç bakamıyoruz Skyline'a. Aynen doğru söylüyor. Üf, ama biraz bakayım. Ay çok güzelmiş. İyi tamam, bakın. Ama dışarısı çok ıssız. Gerçekten. Çok korktum. Ben size demiştim. Dinlenmiyorlar ki. Dışarısı. Dışarıdan da biz çok korkunç gözüküyoruz. Ne yapalım? Aynen.
Aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen. Ben çok yoruldum. Ben biraz yatacağım. Şu televizyonu alalım şuradan. Buraya hepimizin sığacağını sanmıyorum. Onun için birileri canlarından fethetmeli. Ben out. Büyük olanlarımız maalesef ben zaten gerçekten benim için bir onur değil. Ben şöyle yatayım. Ups. Önce bir erkekler yatsın. Tamam, şimdi kızlar yatsın. Var ya, bugün buradan bir ev tutmamız lazım. Aynen. Ev tutmazsak biz bir hiçiz. Veya birilerinin evi varsa kalmalıyız. Ben yerde yatarım. Uhu. Olur. Hey. Yer kalmadı. 4 kişilik. Ah, sorun yok. Yerde yatarım. Şunu çevirin düğmesine ya. Dur, dur. Çok küçük olsa da idare eder. İdare eder mi? Burada hiçbir şey bize işe yaramıyor. Deli ya. Deli resmen. Umarım bir şey olmaz. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. O günkü diziler çok güzeldi yalnız. Yetti. Aa, aa, aa. Sabah oldu. Uyanabiliriz. İyi arkadaşlar, ben ara vermeliyim. Ara vermeliyim. En sevdiğim film başladı. İsterseniz size de izleteyim. Evet, izleteyim. İyi, adı Stelina, bilirsiniz belki, bilmiyorum. İyi, şuradan. Hiç izlememiştim. Bir dakika arkadaşlar, lütfen. Adı Stelina. İzleyenler vardır. Minik Kakao'da. Burada şöyle bir alanımız var. Burada da bir tane evimiz var.
Olamaz, olamaz. Oh, ne yapıyorsun? Yo. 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 Olamaz. Çok kötü bir rüya gördüm. Güçlerim çekmiyordu. Uçamıyordum. Sen zaten uçamıyorsun. Biliyorum. Yemeğimiz hazır demek ki. Toplanın. Sayende uyandık. Aynen. Yani. Aa! Tamam arkadaşlar, Stellina bölümünü izlemişim. Onun için merak etmem gerek kalmadı ve zaten ben birçoğu bölümünü izledim. Merak'a gerek yok. Arkadaşlar. Hey, ben de varım. Pekala. Yemeğimizi yediğimize göre iki kişi, yani tüm grup 2, 4, 6, 7 kişi tam olarak ev bakmaya gidiyor. Hadi grup. Ben çilekten alayım. Kakao sen de şeyle ol. Bundan sen de evde bekle. Sen de evde evi koru. Mini evet, sona kalan parçalarımız. Aa! Bir böcek değilmiş. Evet ve sona kalan parçalarımız siz. Skyla, Minika ve Skyla siz de oraya arayın. Herkes evleri arar ve elbette ki sonuç bulabilirler mi, bulamazlar mı diye telaşlanırlar. Tabii ki de bunun bir sebebi de vardır. Ya bulurlar ya da bulmazlar. Belli olmaz. Artık tabii ki de evleri de bulacaklar. Ama tek değiller. Of kanka. Bu ev çok güzel. Aynen, kesinlikle bu evi tutmamız lazım. Birileri tutmadan. Aynen. Yoksa biz yandık. Bu arada arkadaşlar bu benim Hello Kitty'm. Bu da Derya'nın bir tane anahtarlık. Benimkisi ama öyle değil. Anahtarlık değil. Bir tane anahtarlık. Ah, en iyisi biz Aa, en iyisi biz. Hı? Ne oldu ki? Kızlar ev bul. Du. Siz de kimsiniz? Biz minişiz. Bagajda uyuyoruz. Kastedin. Biz burada uyuyoruz. Sorun yok. Zaten bizim istediğimiz manzara buydu. Aynen. Ouch. Boşuna çabalamayın. Biz şurada uyuyalım. Hemen bize yetiyor. Teşekkürler. Teşekkürler. İşte ormanda bir gün böyle geçer. Arkadaşlar ve son. Videoyu beğenmeyi ve eğer videomuzu beğendiyseniz abone olun. Eğer videomuzu beğenmediyseniz yorum yazın. <laughs> Eğer hepsini beğendiyseniz her şeyi yapın. <laughs> Çekilin be.